Bacağı sakatlanınca işinden olan yaşlı adam parka kurduğu çadırda yaşam mücadelesi veriyor. Geçirdiği trafik kazası sonrası bacağını kaybeden 60 yaşındaki mobilya boyacısı Selim Amca önce ekmek parasını kazandığı işini kaybetti. Ekonomik olarak zor günler geçiren yaşlı adam kirasını ödeyemez hale geldi. Şimdi bir parka kurduğu çadırda yaşam mücadelesi veriyor. Cam şişe ve karton toplayarak geçinmeye çalışıyor.
Dükkanlarda kalıyordum. İşi bırak bir seneden fazla oldu yani. Önceden dükkanlarda kalıyordum. Sağda solda kalıyordum. Mobilya boyacısıyım. Eşimi öldürdüler. Çocuğum İstanbul'da ne iş yaptığını bilmiyorum. Bir ara şarkıcılık yapıyordu. Hırsızlık yapmış, içeriye düşmüş. Onu da gazeteden öğrendim zaten. Şu anda bilmiyorum ne iş yaptığını. Burada toplayarak, işte sağda solda kalarak kendime geçindirmeye çalışıyorum. Hayatta mücadele veriyorum yani. Ayağım biraz sakıncalı. Buraya araba vurdu. Tekrardan burası nüksetti. Öyle yavaş yavaş işte düzeltiyorum kendimi. İşte sağda solda kalaraktan geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Hurda topluyorum. Allah razı olsun arkadaşlar 3-5 kuruş veriyorlar. Onun için böyle mücadele veriyorum. Elimden geldiği kadar iyi olmaya çalışıyorum. Yeter ki şu ayağım düzeldi mi yine tekrardan mesleğime dönme şansım olur.